Ne konuşacağız? Arkadaşlar ablamlar ahıra gitti eniştemle. Haliyle yemek bize kaldı. Zaten öyle haşamlı bir yemek yapmadık. Bizim en sevdiğimiz bu var işte, patates haşlaması, yumurta, turşu, çorba yaptık da çorbayı sobanın üstüne götürdük soğumasın. Sıcak sıcak içelim. Çok soğuk zaten dışarısı. Ablamların işi de bitti mi onu da bilmiyorum. Keşke soğan ona bıraksaydım, gözlerim yanacak. Bismillah. Bir tanesini doğradım zaten. Gülüş, şu yumurtalarımızı soy da atmam şunun içine. Şu soğan gözümü yakmadan.
Kapatıyorum altını.
Yumurtanın altı kapalı zaten. Elin yanar ha, alıştı onu. Soğuk su doldur onun içine. Nasıl soyacaksın? Ekmek de sulandı.
Suladın mı?
Ekmeği ablam suladı da şey olacak. Eniştem geliyor. Aha da geldiler.
İçine mi soyayım, buraya mı soyayım?
Üşümüş gibi halim var enişte. Üşümüş gibi halim var.
Nereye soyayım bunları?
Valla. Paçamı çeker donacağım valla.
Bilmiyorum ki.
Sıcak su var mı? Ne? Kafamı bir yıkayır, kafam kaşınıyor. Şapkalarımı ne ettiniz? Bir iyi bir şapka, temiz şapka yok mu? Şapkayı giye giye kafam kaşınmaya başladı. Vallahi saçlarım dökülüyor ya.
Derili şapkam vardı Gülzar bazasının altında.
Şapkam çok da geçen birini İsmail giydi. Birini Hamdi giydi derken.
Hayır.
Abo, nasıl yoruldum, nasıl yoruldum Allah'ım.
Yumurtaları da soyduk. Arkadaşlar şimdi şeyi soyacağız. Patatesleri.
Kapatayım mı altını patatesleri?
Yapabilecek misin? Bana bırak. Dök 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 dök. Soğuk su doldur şimdi içine. Böyle kaldı bir tut. Yeter, sıcak sıcak soyak. Koy bakalım. Anam yandım Allah.
Şeyini düzelt ya.
Ay arkadaşlar patatesler çok sıcak. <laughs> Soyulmuyor. Bir de çok küçük. Minnak minnak koydurun ablam. Bunu soyması da eziyet. Mübarek.
Benimki büyük.
İki tane büyük attım içine.
Ha. Bu da bana şey.
Ya bilmiyorum artık sana mı denk geldi. Bak hele minnacık minnacık.
Hmm.
Soyulması da eziyet. Bize değil kendini ayarlayacak. Nereye durayım Gülizar? Alay mı?
Aha, koş kızım. Baban Hülya diyor.
Efendim! Eniştelerim slow.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Ama felaket soğuk var. İnanır mısınız? Donuyor. Ahırdan geldik şimdi. Yani donduk. Böyle söyleyeyim size. Damla çorba pişirdi arkadaşlar. Patates koydu. Yumurta haşladı.
Dur Gülizar bekle.
Onlar ona hazırlıyorlar.
Gülizar bekle.
Ben de ekmek suladıydım.
Soyma yani bekle.
Ekmeğimizi şu şekilde katlayın.
Ama bir elini terk edemedim.
Hani yine demeyin ekmeği nasıl böyle, niye böyle katlıyorsunuz, niye katlamıyorsunuz diye. Ekmek hep kırıldı arkadaşlar. Alt tarafı kaldı ya, iyice parçalanmaya başladı. Böyle parça parça suladığımdan da ancak bu şekilde katlanıyor yani.
Hakikaten niye öyle oldu?
Diyorum hep parça. Bir de Recep varıp varıp yiyor. Recep üstleri hep şey etmiş arkadaşlar, kırmış. Valla parçalı da olsa parçasız da olsa ekmek ekmektir, nimet arkadaşlar. Onu da yiyor, onu da yiyor. Ekmeğimize bir saygısızlığımız olmadığı sürece, israf etmediğimiz sürece bir şey olmaz.
Soyayım mı?
Bunu pencerenin önüne koyayım da şu şekilde. Ben ekmeği götüreyim.
Yağ ver bana.
Sığmıyor mu?
Hatta sen sinimizi götür. Soframızı.
Damla de bu şekilde hazırlıyorlar arkadaşlar. Patatesine yumurta pişmiş, onu doğramış. İçine kuru soğan doğramış Damla. Şöyle göstereyim bize ahırdayken. Gülizar'la ikisi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ya.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik, kaldırdım, bulaşıklarını yıkadım. Makineye konulacaklar makineye koyduk. Makineye konmayacakları da elde yıkadım. Ama inanır mısınız dondum bir yandan da. Burnumun ucuna kıpkırmızı oldu. Mutfak o kadar soğuk ki yani mutfağa geçin zaten dışarı koy. Öyle bir soğuk ki kapının beyazlığı daha öylece duruyor arkadaşlar. Gökhan yattı. O da işten zaten yeni geldiydi. Hemen geldi zaten. Ahıra girdi. Ondan sonra ineğimizi sağdıktan sonra da yemeğe oturduk arkadaşlar. O yüzden üşümüş bayağı bir. Ben biraz bir yatayım dedi. O yattı. O kalkana kadar ben de ıslak kek yaptım. Yanına da bir çay koyduk. Bu şekilde içerik diye düşündüm arkadaşlar. 3 yumurtayla 1 su bardağı şekeri karıştırdım. İçine yine 1 su bardağı kadar yağ döküyorum arkadaşlar. Vallahi köy hayatı hem güzel hem zor arkadaşlar. Yazın hem güzelliği var hem zorluğu var. Kışın derseniz kışın güzelliği bir ayrı ama zorluğu çok. Bu şekilde işte geçinip gidiyor bakalım. Bir su bardağı yağımızı da döktüm arkadaşlar. Şimdi içine kakao dökeceğim. Şöyle 2-3 yemek kaşığı da kakao döktüm. Bunu da bir karıştıralım. Normal kek arkadaşlar aslında. Bir içine kakao katıyorsunuz. Oh. Bir de sonrasında piştiğinde şerbet döküyorsunuz üstüne. Kakaolu şerbet. Şöyle kakaosunu güzelce yediriyorum arkadaşlar buna. Şu şekilde bakın. Vallahi inanır mısınız yarına video yok. O yüzden gittim ıslak kek yaptım. 2 su bardağı da süt döktüm.
Yani inanır mısınız canım mutfağa geçip de veyahut da evden odadan çıkıp da video çekmeyi bile canım istemiyor. Dünkü videoyu da yanlış yüklemiştim zaten. Yani yanlış yüklemiştim derken saatini ayarlamamışsın. İki gündür de internetimizde arıza var arkadaşlar. Bir videoyu 13 saatte 14 saatte yüklemeye başladı 3 gündür. Gökhan'a söylüyordum zaten. Gökhan internetlerde arıza vardı da beni neyse almadı. Dün de internetimiz tamamen gitti arkadaşlar. Ben de yani gidip de hani bir geliyor 10 dakika sonra tekrar gidiyor. Geliyor 10 dakika sonra tekrar gidiyor. O şekildeydi. Biz de müşteri hizmetlerini aradık. Bugün geldiler yaptılar. İşte akşam da video yüklerken gitti mi Gökhangil'den bağlanıyorum. O sırada da hemen video yüklendi. Gece saat 11.30'da. Sağlık olsun. Bugüne de video yüklemedim arkadaşlar. O olsun diye. Bunu da inanır mısınız? Vallahi gerçek söylüyorum. Hem yiyelim diye yapıyor da bir yandan da yani video çektiğimde şu şekilde yerine video çıksın diye çekiyorum. Yani o kadar soğuk mutfak. Bugün de Damla attım zaten yemeği Ayşe. Çorba pişirdi Damla, yemek yapmış. Vallahi öyle işte arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Sizin oralarda aynı böyle soğuk mu? Gerçi bu sene kar her tarafa yağdı. Bir buraya değil. O yüzden her yer soğuktur. Vallahi bu şekilde unumuzu da döküyorum. Şöyle kek kıvamına gelecek şekilde. Süt kullanmak istemezseniz veyahut da evinizde yoksa yoğurt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yoğurdun biraz şöyle sulu taraflarından kullanabilirsiniz. Bu videomda izlenir mi izlenmez mi bilmiyorum. Pek fazla bir içeriğim yok. Sadece biraz yemek yedik işte. Bir de bunu yapıyorum. Bu şekilde. Hamurunu yumuşak yaparsanız arkadaşlar kek yumuşak oluyor. Sert yaparsanız sert oluyor. O yüzden biraz şöyle yumuşak yapmaya özen göstermek gerekiyor. Bu arada Recep de pasta isteyip duruyor. Biraz da onun için yapıyorum bunu. Sabahtan beri pasta istiyor. Bakın arkadaşlar kıvamına. Bu şekilde. Kekimiz oldu.
Kekin şerbetini de arkadaşlar piştikten sonra yapıp gösteririm. Çünkü onu sıcak döküyor üstüne. Kaynatıyorum ben biraz. Kekimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Şu sütümüzü de şuraya alalım. Kalanını da Recep içer. Ben buraları toplayayım arkadaşlar. Bunu da hemen sobamızın fırınına gönderelim. Pişsin orada. Arkadaşlar hiç demiyorsunuz Hülya kabartma tozunu niye katmadın diye. Çeneye daldım, kabartma tozunu katmayı unutmuşsun. Siz de söylemiyorsunuz. Hülya unu döktüğünde kabartma tozunu unuttun diye. Neyse buraları toplarken baktım kabartma tozu duruyor. Hemen üstüne döktüm, bu şekilde şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım artık nasıl olacak. Geri leğeni almadım yani. Bu şekilde arkadaşlar hemen götürüyorum bunu fırına.
Dadı ben.
Arkadaşlar bu şekilde kabarmaya başladı.
Anne, anne dadı ben.
Yandın mı? Git o zaman sobanın yanından çekil.
Dadım. Dadı ben. Iya, dadı ben.
Bakın şöyle bu şekilde.
Dadı ben iya. Dadı ben.
Recep.
Hadi, gel. Anne, abla.
Recep ne yapıyorsun anne?
Do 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 do. Bye bye. Cici çok cicim.
He, aferin sana. Görünmüyorsun ki, oraya geç. Bak yavaş. Git azıcık daha.
Gel.
Tamam hadi. Başladım hadi.
Gel gel gel. Anne, abla. Bye bye. Cici çok cicim. <laughs>
Kaçma ama karşıma geç, ben sana bir şey soracağım.
Anne abone olalım bay bay diyor.
Dudu.
Recep.
Dudu ben ya.
Recep. Recep.
Ha?
Sana ne yapıyorum ben?
Da.
Kek.
Eh. Iş, bala, ba, da, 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 la. Hadis, da, bala, ba, da, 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 la. Anne.
Annem.
Da, bala, ba, da, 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 da.
Pasta yapmıyor mu sana?
Eh.
Sen pasta mı istiyorsun?
Eh.
Başka?
Aba.
Başka ne istiyorsun?
İş, bala, da, da,
Siz bana kek yapıyorsunuz, pasta yapmıyorsunuz diyor. Arkadaşlar bu şekilde pişti. Hemen şöyle sobamızın üstüne alalım. Biraz da altını pişirelim. Bakın şöyle az bir şey şurası fazla kızardı. Eline dokunma. İyi bak bakalım neymiş o?
Sana pasta.
Kek diyor anam.
Evet bu.
Sana pasta pasta.
Heba jadi.
Durdu durdu konuş.
Annen sana pasta yapmış. Doğum gününde ne istiyor?
Bahçe.
Başka?
Ucaca dur.
Başka?
Ucaca ateş.
Ateş başka?
Ucaca do
Balon? Balon?
Ucaca balon.
Ondan sonra hediye, oyuncak.
Uca.
Sürpriz istiyor.
Kaç tane istiyorsun ya?
Ucaca istiyorum.
Ben sana pasta alayım yeter. Bir de oyuncak mı alacağım sana? Değil mi? İyi. Bir pasta yeter mi? Şş.
Ne?
Benden oyuncak istiyor mu? E, pastanı alıyorum ya bir de oyuncak mı alacağım? İkisini de mi istiyorsun? Hem pasta hem oyuncak.
Coban. Ben bir uca
Pastayı nasıl üfleyeceksin diye gösterelim.
Bahçe dur ateş istiyorum.
Nasıl üfleyeceğim? Nasıl söndüreceğim mumu? O dudağını var ya senin kopartırım ha.
Öyle yapma ama. İyi konuş terbiyeli terbiyeli. Çek ayaklarına bakayım efendi efendi.
Topla ayaklarını.
Kaç yaşına giriyorsun Recep?
3.
Uç.
Aferin benim tosunum.
Uca bu.
Hadi.
Uğur böcekli pasta alayım mı sana?
E bu de bahçe hatala.
Bir de onu görünce böcek diye yemiyormuş ne gülerim. Sana küçük alayım şu kadar küçük. Pazartesi çakmadan kutlayak tamam mı? 21'inde de kocaman kutlarız.
Arkadaşlar kekin haline bakar mısınız?
Bu niye öyle oldu lan?
<laughs> Dümdüzüdü. Altını pişirmeye buraya koyunca iyice kabardı.
Yamuk yumuk ama beni de ateş bastı. Uykum geldi.
Felaket kabardı arkadaşlar kekimiz.
Bir şey giriyor.
Fırından çıkardığımda ne güzel tam istediğim gibiydi. Böyle oldu mu şerbetini yalmıyor.
Anne bata gittik.
Ha?
Hadi da gittik.
O neymiş o?
Bata gittik yiyor.
Daha yeni konuşmaya başladı arkadaşlar. Ben de bazı kelimelerini anlamıyorum. Annem.
Gittik.
Taksi mi istiyorsun? Su mu istiyorsun?
Cu. Tabi baju. İyiyor baju. İç.
Ha su istiyorum, su istiyorum.
Varmış.
Dur da sana su verelim.
Ablamın istediğiyle.
Ablamdan istedi.
Apa tat bala.
Ne katayım?
Cu. Baju iç.
Susadın mı?
Bak ablası da birdeyiz. Bak.
Ben de şöyle kekimizi göstereyim size. Altı da güzelce pişmiş arkadaşlar. Kalan götürüyorum eve.
Doldurun gelin. Sen gelme.
Mutfağa. Arkadaşlar kekimizin son halini hemen size göstereyim. Kek şekil değiştirdi. Görüyorsunuz aynı şu anda kaplumbağa şekli oldu. Vallahi şöyle göstereyim bakın. Buralardan patladı. Yani istesem, yani istense bu şekil olmaz. Şurası komple kalktı arkadaşlar. İyice kabardı. Buradan da böyle ekek çıktı. Sanki bakın kaplumbağanın kafası. Şunlar da ön kolları. Burası da sırt. Tam bir kaplumbağa ıslak kek oldu bu. Şöyle göstereyim size. Vallahi ne kadar alır şerbeti bilmiyorum. Kekin hali çok güzeldi ama fırının üstüne koyunca niye böyle bir hal aldı onu da anlamadım. Şu şekilde arkadaşlar dilimliyorum küçük küçük. Vallahi benim en kısa zamanda bir fırın almam lazım. Şu taksitleri bitirim. Hemen bir de fırın alacağım arkadaşlar. Bu şekilde kekimizi dilimledim. Buraya da sütümüzü koydum arkadaşlar. Kalan sütümüz aşağı yukarı 1,5-2 bardak kadar var. Bunun içine hemen az bir şey şeker atacağım. Az bir şey dediğimde yine de şöyle 3 yemek kaşığı kadar ne atıyorum. Biraz da içine kakao dökeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. İsteğe göre içine çoko krem de katabilirsiniz. Tadını çok güzel yapıyor. Ben her yapmamda katıyorum arkadaşlar mutlaka. Bu şekilde çoko krem, herhangi bir çoko krem de olabilir. 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar katıyorum arkadaşlar. Çok çok güzel oluyor. Yani daha bir güzel tat veriyor. Ben şimdi bunu buraya katım. Şurada da güzelce bir eritim. Ondan sonrasında kekimizin üzerine dökerken yine açarım videomuzu. Arkadaşlar bu şekilde çikolatamız da içinde tamamen eridi. Şimdi hemen dökeceğim üstüne. Az mı gelir çok mu gelir bilmiyorum ama vallahi nasıl olursa o şekilde yenecek artık. Arkadaşlar şerbetini bu şekilde döktüm.
Şöyle. Güzel görünüyor ama bakacağız yerken nasıl olacak. Şerbetini tam aldığı zaman daha güzel oluyor. Bu şekilde arkadaşlar ıslak kekimizi de yapmış olduk.
Arkada var sadece.
Arkadaşlar kekimizi yaptık koyduk da Damla sen görünme şöyle.
Tanımazlar ki.
Annemgile doğru gidiyor. Annem yarın çörek yapacağım sobada. Sabahtan süt istediydi yazık. Akşamki sütü getirdiği ben de unuttum. Daha yeni de aramış, aman kızım getirip mi pek soğuktuydu. Kıyamadım girdi. İsmail, Damla ben düştük yola gidiyor bakalım. Şöyle elimde süt var.
O kadar soğuk değil mi?
Yok pek de değilmiş. Ama geç üstümüzü kaç kat giydik vallahi.
Baba var mı
Aman yavaş oğlum. Yollar nasıl buzlanmış arkadaşlar.
Orada.
Dışarıda kimse yok. Bakkallar her şey kapanmış.
Herkesin
Şöyle bir göstereyim size şunu. Bir yandan da düşüverirsem bir yandık.
Bak şuradan gelen değil mi?
Saat daha 8. Her taraf kapanmış bakın bakkalımız.
Sesi bize benzemiyor valla.
Zindan gibi. Çarşı ortası vallahi şöyle arkadaşlar.
Yeter at. Havalarımızdan öldürecek.
Şu elimde sütü bir alın hele. Dengemi sağlayamıyorum telefondan beraber. Oh aman niye yoruldum ya.
Şöyle. Hayret galiba açık.
Bir o açık oluyor zaten ilerideki. Buradakiler hep kapalı.
Hadi otur sen.
Annem gelin bu yana da döndük.
İsmail.
Zaten annemin evimiz yakın.
Eylem var ya iyi buzlanmış ya.
Yürüme mesafesiyle en fazla 3 dakika 4 dakikada geliyor.
Bu ne ne? Tövbe tövbe tövbe. Hırsım valla.
Gayet.
Ne kız o?
O sesi ben de bilmiyorum ama.
Çok korktum. Kaçın.
Vallahi arkadaşlar kış günü var ya inanır mısınız?
Ya kaçamıyorum.
Çıktığımız ana bakmayın.
Ben alacağım.
Canavar bile olur vallahi. Az kaldı ne yapacak? Köye bile inerler. Bizden başka da kimse yok dışarıda.
Şşş, tipe bunda oturmuş.
He oturdum bakalım.
Sol sağdaki anneannemin kafası, soldaki büyük baba.
Şimdi annem ne kadar kızacak ben sana getirmedim edim mi diye.
En son ne dedi?
Ne?
Bir şey diyordu.
Annem sabah erkenden çöreği yapmaya
Sinimdi diyordu.
Seni getirseydin ya.
başlar arkadaşlar. Gelebilirsem gelip çekeceğim sizler için.
Bu havada.
Hı?
Bak.
Bir rampa aşağı inirdik.
Buradan alıverir.
Yukarıya da çıkmayacak.
İyi.
Hemen verelim gidelim.
O bir olaydı ellerim dondu.
Bir de gel oğlum hadi biz çıkmayalım çabuk.
Bekliyorum.
Akıllıya bak, bu da eldiven giymiş.
Bekliyor bekliyor hadi çabuk.
Aa, parmaklarım dondu.
Sen ne giyiyorsun?
Annem gelin burası da donmuş arkadaşlar. Nasıl donmuş? Enerjileri patlamış yine. İki de enerjileri patlıyor. Hatta bakın şöyle göstereyim size.
Ha, o su bu su mu?
İşte şurada oluklarda. Bak hele sulara. Buraya dökülmüş ayaklarının altına. Da kül döktü dedim anneme.
Hemen verip kaçacak arkadaşlar. İki gündür niyetleniyor annem gelelim de oturalım diye. Gündüz gelemiyor. Akşam da çok soğuk çıkamıyor.
Soğuk soğuk.
Çocuk var, hasta olur.
Hadi babaanne. Babaanne. Hadi aslanım niye gelmiş diyor.
Aslanlarım, evladım niye geldiniz kapıma?
Hadi aslanlarım donduk donduk.
Bana gelmem dedim ama size ben.
Dayanamadık sana, çöreksiz kalma dedik.
Ben taan dökecektim. Bak.
Ne dökeceydin?
Olsun.
Taan vardı, onu dökeceğim.
Neyse tane dök, yarın kahvaltıya sen değil o zaman.
Ben buradan bir atlarım şu karnın içine, istedim atlarım.
Hadi de gidek, donduk la.
Hadi.
Ama işte akşam.
Bu ne arıyor lan?
Gelmem dedim, gelmişler.
Anne.
Hadi gidiyor.
Hadi bay bay bay.
<laughs>
Haydi görüşürüz.
Haydi iyi akşamlar anne.
Haydi anneanne görüşürüz.
Hadi.
Yarın gelirse gelebilirsek gelir. Kaçta yapacağım?
Ben sabahın bir kendinden yapardım.
Sen gelene kadar babaannem yapar da bitirir bile.
Bitirmez bitirmez. 9 gibi mi gelim? 8'de mi gelim?
Ben namazı kıldım mı yorurum.
He.
Ondan sonra yatarım giricik. Sonra kalkarım. O 9'da başlarım.
9'dan mı başlar? İyi o zamana gelirim.
9'da 8'de başlarım. Gel.
Tamam o zaman. İyi hadi hayırlı akşamlar.
Hadi güle güle.
Hadi.
Üşümediniz mi?
Yok pek üşümedik.
Hadi ben der git. Bitecek geldim.
He he. Akşamki süt pişirmedim.
Ne?
Pişecek değil mi diyor da süt annem.
Atma.
Pişirmedim diyor.
Ha.
Sütümüzü verdik, evimize gidiyor arkadaşlar. Neyse haydi kapatıyorum artık videoyu. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Çek çek bizi çek. Bak bak.
Hadi gidin de çekin.
Tamam bak.